Çok garip maddeler var ekstra atılan. Bebek bezi gördüm derinlerde. Ee, bir tane sargı bezi gibi bir kapsül var. Çoğunlukla yosun ve benzeri dal var. Öyle.
Maske herhalde.
Evet, çoğunlukla bu dezenfektan ürünleri falan oluyor. Maskeler falan çok fazla suyun üstünde kalıyor. Çok rahatsızlık ediyor.
İşte biz geldik plaja girmek için. Bunda yani girecektik, bir kere girdik. Ondan sonra yani
Pis yani abi.
batık yani pis.
Pis, batık.
Ne var peki?
Pis.
Neler var gördünüz mü madde olarak?
Yosun var mesela, pet şişeler var, e, naylonlar var.
Yani pet şişeleri var.